Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, ben bu ekrandan defalarca Türkiye'ye gidiş gelişlerde, gümrüklerde eğer sorun yaşamak istemiyorsanız yanınızda gümrük kurallarının dışında hiçbir şey ne getirin ne de getirin diye defalarca anlattım. Gümrük kuralları şunu söylüyor. Bir kişi en fazla 9.999 euro para götürebilir ve getirebilir. Bir kişi et, süt, süt ürünleri götürüp getiremez. Bir kişi en fazla günlük 423 euro değerinde günlük takacağı altınları götürüp getirebilir. Bunun dışında gümrüklerden herhangi bir şey götürüp getirmek yasak. Gümrüklerden fazla miktarda para, altın vesaire götürüp getirecekseniz beyan etmek zorundasınız diyor arkadaşlar. Şimdi Frankfurt Havalimanı'nda akıl almaz bir olay meydana geldi. İstanbul'dan Almanya'ya gelen bir gurbetçi ailemizin üzerinde ve çantalarında yapılan aramalarda neler ortaya çıktı, bunları anlatacağım. Onun öncesinde Almanya'dan yine Türkiye'ye giden Türkiye kökenli bir ailenin arabasında değerli izleyicilerimiz cips kutusunun içerisine saklanmış 40 bin euro para bulundu. 40 bin euro cips kutusunun içerisine, bu Pringles var biliyorsunuz kutularda, onun içerisine koymuşlar. Nerede? Sırbistan Batrovci sınır kapısında. Defalarca anlattık. Maalesef anlatamıyoruz demek ki, ya da bizi izlemiyorlar ki şu anda Pringles'ın içine, bu cipsin içerisine ne yapmışlar? Paraları koymuşlar. Ceza yediler. Paralarının bir kısmına el konuldu. Sonra da Türkiye'ye yavaş yavaş devam ettiler. Şimdi gelelim Frankfurt Havalimanı'ndaki akıl almaz olaya. İstanbul'dan dönen gurbetçi bir ailenin üzerinde ve çantalarında neler bulundu? Bakın. 6 adet bilezik, 17 Cumhuriyet altını, 5 tane çeyrek altın, bir tane akıtma denilen Urfa işi bilezik, 180 gram ağırlığında sadece. 5 kilogram peynir, 6 kilogram sucuk, 10 kilogram kavurma, 3 kilogram pul biber, 2 kilogram kurutulmuş patlıcan, 2 kilogram kurutulmuş dolmalık biber, 5 kilogram kıyma.
Şimdi arkadaşlar dersiniz ki şimdi bu listeyi görenler, duyanlar der ki Almanya'da kıtlık var, açlık var, Almanya'da biber yok, patlıcan yok, Almanya'da et yok, Almanya'da işte ne bileyim burada yakaladıkları peynir yok, sucuk yok, kavurma yok, ne bileyim yok oğlu yok. Şimdi bu aile bilezikleri takmış, çantasına koymuş, peynirleri yine bizim klasik sarı bidonların içerisine koymuşlar. Sarı kapaklı bidonların içerisine, peynir bidonlarının içerisine sucukları sarmışlar, kavurmalar, aklınıza ne gelirse dersiniz ki bu ailenin kendisi de kıtlıktan çıktı. Almanya'da Allah muhafaza yani bir ay yiyecek bir şey yok. O nedenle kavurmanızı, kıymanızı mutlaka getirin diyorlar. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Gümrükte bir kere bu getirdiğin bu 6 kilogram sucuk kokacak, peynir kokacak, kavurma, pul biber, kurutulmuş patlıcan nedir arkadaş ya? Yani Almanya'da patlıcana kıran mı girdi? Bibere, dolmalık bibere Almanya'da kıran mı girdi? Altınlar, 6 tane bilezik, 17 cumhuriyet altını, 5 tane çeyrek altın. Ya hiç düşünmediniz mi? Çok merak ediyorum bu yakalanan vatandaşlarımızı. Ya bizi gümrükte yakalasalar tamam, Türkiye'den çıkışta sorun yok. İstediğini getir götür tamam. Hiç Almanya'ya geldiğinizde ya bu gümrükçüler bizi ararsa bu altınları kaptıracağız. Hani peyniri, sucuğu, mucuğu geçtik tamam. Bak 6 bilezik, 17 cumhuriyet altını, 5 tane çeyrek altın, bir tane akıtma denilen 180 gram ağırlığında bir tane bilezik. Hiç demediniz mi ya biz yakalanırsak bunlara el koyacaklar, dünya kadar ceza yazacaklar. Hiç aklınıza gelmiyor mu? Çok merak ediyorum. Altınları getir, bir de sucuğu getir kokanlardan. Peyniri getir. Dünya kadar ceza şimdi. Hadi bakalım ödeyin. Anlatıyoruz bak, sadece peynir için özellikle arabayla gelenlere Sırbistan'da, Hırvatistan'da, Bulgaristan'da 2750 Euro'dan aşağıya ceza yazmıyorlar. Ya parayı vereceksin diyor ya da sen burada rehin kalacaksın diyor. Dönüyorsun izinden. Kimin cebinde dönerken 3000 euro var? Yok. Ne yaptılar? O sırada oradan geçen vatandaşlarımıza durumu söylüyorlar. Kendi aralarında vatandaşlarımız para topluyorlar. Bu parayla bu ailenin borcunu kapatıyorlar. Sonra yoluna devam ediyor. Şimdi geliyorsun İstanbul'dan. Çantayı, valizi, üstünü ne varsa doldurmuşsun. Yani yakalanacağın hiç mi aklına gelmiyor arkadaş? Sanki babanın bostanına, tarlasına elini kolunu sallayarak giriyorsun. Ya Almanya'ya giriyorsun ya. Almanya'ya geliyorsun. Hiç mi bir şey görmedin Almanya'da? Hiç mi çevrende bu ve benzeri olaylar yaşayanları duymadın? Geçen anlattım. O da Düsseldorf Havalimanı'nda oldu. Türkiye'ye giden karı koca.
Kadının iç çamaşırının içerisinden 48 bin euro para çıktı. Ya bu X-ray denilen cihazın öteceğini, sinyal vereceğini hiç mi düşünmüyorsun? Kadının kocası da utanmadan karısının orasına burasına paraları tıkıştırmış. Hiç mi aklınıza gelmiyor bu X-ray'den geçerken ötecek? Ya yapmayın Allah aşkına, bu nasıl bir rezilliktir ya? 5 kilogram peynir, sucuk, kavurma, pul biber, kurutulmuş patlıcan, dolmalık biber, kıyma. Kıyma nedir ya? Kıyma nedir ya? Almanya'da kıyma yok mu arkadaş? Tabi uçağa bindin 2-3 saatte gelirim nasıl olsa diye. Kıymayı çektirdin kasaptan. Biraz da ucuz tabi. Gerçi ucuz da kalmadı Türkiye'de de. Etle peynirin fiyatı aynı olmuş. Etin kilosu 200 lira, peynirin kilosu da 200 lira şu anda Türkiye'de. Yani daha fazla aileye yüklenmek istemem ama aman diyorum, aman diyorum, aman. Yani böyle yok peynirdi, sucuktu, bilmem neydi. Ya bunları lütfen getirmeyin. Bak biber için bile ceza kesiyorlar. Yani et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri diyoruz. Yasak ama bak adamlar biber için ceza kesiyorlar. Şimdi bazı izleyicilerimiz videoların altına yazıyor bana. Diyor ki ben diyor işte 1,5 kilo baklava getireceğim. Yasak mı? Yani baklavaya bir şey söylemiyorlar. Bugüne kadar baklavadan dolayı ceza yiyen hiç kimseyi duymadım. Şimdi izliyor vatandaş tabii doğal olarak diyor ki acaba her şeye mi ceza kesiyorlar? Yok, her şeye ceza kesmiyorlar ama yani böyle de bir abartı olamaz yani. Peynir, sucuk, kavurma, pul biber. Maşallah ablamız Almanya'ya gelmeden önce gitmiş çarşıyı pazarı falan, İstanbul'da yaşıyorsa herhalde bütün çarşıyı pazarı dolaşmış. Ne var ne yok çantanın içerisine koymuş. 10 kilogram kavurma. Yapmayın Allah aşkına ya lütfen yani hem bizi güldürüyorsunuz Almanlara hem de yazık bak bu dünya kadar para bileziklerini, Cumhuriyet altının bilmem işte bile o su bu su hepsi gitti şimdi. Dünya kadar ceza ödeyeceksin. Hakkında hukuki kaçakçılıktan işlem yapılacak. Ne gerek var? Ne gerek var? Ne oldu şimdi? Hani neyi başardınız? Hadi peyniri, sucuğu bilmem nelere geçtik. Bak burada hiç yoksa tahmin ediyorum yani bu altınlar falan en az değerli izleyicilerimiz hiç yoksa bu altınlar 20-25 bin euroluk altın var burada. Ve yazık değil mi bu kadar paraya? Kolay mı kazanılıyor burada? Şimdi yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok çok sevindirecek olan bir müjdeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de ben de emekli maaşı almak istiyorum, benim de bir emekli maaşım olsun diyorsanız lütfen şimdi anlatacaklarımı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz, dinleyiniz. Eğer çifte vatandaşsanız, mavi kartınız varsa, pembe kartınız varsa ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız Türkiye'de emekliliğinizle ilgili çok büyük bir fırsat var. Hiçbir şekilde Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan Oturduğunuz yerde nerede yaşıyor olursanız olun, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Avusturya, Belçika, Kanada, Avustralya, neresi olursa olsun arkadaşlar, sizin yaşadığınız yerin bir önemi yok. Önemli olan yurt dışında yaşamanız. Şimdi bir kişi emeklilik işlemleri için ya da emeklilikle ilgili durumunu öğrenmek için Türkiye'ye gidiyorum dese bugünün rakamıyla en az 2-3 bin euro masraf yapmak zorunda. Gittisi geldisiydi, oydu buydu. Bir de emeklilik gibi çok çok önemli olan ve hayatında bir sefer olan bu konuda mutlaka bir uzmandan destek almanız gerekiyor. Çünkü eğer siz emeklilik müracaatını yaparken yanlış bir form doldurursanız ya da size verilen formda yanlış bir kutucuğu işaretlerseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkar. Alacağınız maaş da yarı yarıya düşer. Bu tür ihtimaller var. Emekli TV ailesi olarak sizlerden gelen talepler doğrultusunda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de emekli olabilmesi için çok çok önemli bir adım attık. Şu anda ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. +90 546 102 41 42. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız hemen şimdi bu telefon numarasına WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj yazıyorsunuz. Ve bu hattın başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler. Size bir randevu oluşturulacak. Randevu günü değerli izleyicilerimiz, sosyal güvenlik uzmanlarımız sizinle görüntülü bir şekilde görüşecek, konuşacak, sizin durumunuzu tam olarak öğrenecek. Sizin de uzmanımıza soracağınız sorular varsa hepsini soracaksınız ve bunun ardından sizin emekliliğinizle ilgili bir çalışma yapılacak. Daha sonra verilecek olan ikinci bir randevuda kıymetli izleyicilerimiz, sizin en kolay şekilde nasıl emekli olacağınızın bir planlaması çıkartılacak. Nasıl emekli olacaksınız? Devlete kaç para ödemeniz gerekiyor? En az parayı devlete ödeyerek yüksek emekli maaşı nasıl alacaksınız? Özellikle ev hanımlarına sesleniyorum. Çocuğu olan ev hanımları. Sizlerin de Türkiye'de emekli olma hakkı var. Bu hakkı mutlaka kullanın. Geçmişte Türkiye'de ister sigortanız olsun, ister hiç olmasın. Sizin de emekli olma hakkınız var. Yani sözün özü, sizin Türkiye'ye gitmenize hiç gerek kalmadan size emeklilik danışmanlığı ile ilgili çok büyük bir hizmet veriyoruz. Uzmanlarımız sizin adınıza bütün dilekçeleri dolduracak, tüm müracaatları yapacak. Sizin adınıza tüm işlemleri yaptıktan sonra da sizin emekli maaşınız banka hesabınıza yatacak. Bu kadar basit. Hiçbir şekilde Türkiye'ye gitmenize gerek yok arkadaşlar.
Şimdi önümüzdeki ay başlayacak olan bu büyük fırsattan yurt dışında yaşayan sınırlı sayıdaki vatandaşlarımız yararlanacak. Şimdi hemen vakit kaybetmeden hemen ekranın altındaki telefon numarasını cep telefonunuza kaydedin. WhatsApp'tan hemen mesaj göndererek ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum. Hem kendiniz için hem eşiniz için ya da çocuklarınızın geleceği için bir adım atmak istiyorsanız isminizi hemen kaydettirin. Bu fırsattan mutlaka istifade edin değerli izleyicilerimiz. Önümüzdeki ay başlayacak olan bu büyük hizmetten tekrar ediyorum sınırlı sayıda vatandaşımız yararlanacak. Sizler de o şanslı vatandaşlarımızdan bir tanesi olun. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemi bitti. Yok Ali bunu dedi, Veli bunu dedi, bilmem ne dedi, yok çok para ödememiz gerekiyormuş. Bunları artık unutun. Bakın 2019 yılında yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın emeklilikleri ile ilgili bir yasa çıktı. Kulaktan kulağa Ali yok bunu söyledi, yok amcamın oğlu bunu söyledi diyerek pek çok vatandaşımız emeklilik gibi çok çok önemli bir konunun defterini maalesef kapattı. Oysa ki herkesin durumu farklı. 3000 euro devlete ödeyerek emekli olan da var. 5000 euro ödeyerek emekli olan da var. 10 da var, 15 de var, 20 de var. Peki sizin durumunuz hangi kategoride bilmiyorsunuz. İşte Ali bilmem ne dedi, yok bilmem kim dedi. Artık bunları unutun. Oturduğunuz yerden böylesine emeklilik gibi çok çok önemli bir konuda önce durumunuzu öğreneceksiniz. Daha sonra da emeklilikle ilgili adımları atacaksınız. Ve yine tekrar ediyorum, Türkiye'ye gitmenize hiç gerek yok. Emekli maaşına kavuşacaksınız. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Özellikle ev hanımları bu fırsatı kaçırmasın. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.